Merhaba arkadaşlar, Tammat Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle atom ve periyodik sistem konusunda katman elektron dizilimi bölümünü işleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, kitaplarımızı tammat yayıncılık nokta com adresinde bulunan satış noktalarından temin edebilirsiniz. Evet, iyonların katman elektron dizilimi. Bakın bir örnekle başlamışız. X demişiz, atom numarası on beş olduğunu söylemişiz. Bu elementin artı beş yüklü iyonunun katman dizilimi. Bakınız artı beş yüklü olduğunda beş elektron vermiştir anlamına gelir. beş elektron verirse elektron sayısı ona düşer. Normalde iki, sekiz, beşti ancak buradaki beş elektron gitti. Katman dağılımı iki ve sekiz şeklinde olur arkadaşlar. Bir diğer örneğimizdeyiz. X eksi ikinin katman dağılımı iki, sekiz, sekizmiş. Bakınız X yükü eksi iki iken iki, sekiz, sekiz ise toplamdaki elektron sayısı on sekiz demektir. Öyleyse X nötralde on altıdır elektron sayısı. Diğer de işte X'in atom numarası on altıdır. X on altının atom numarasını bulduk, atom numarasının X'in on altı olduğunu. Bir de katman dizilimini sormuşuz. iki, sekiz, altı şeklindedir katman dizilimi arkadaşlar. Örneğimizdeyiz. X eksi iki iyonunun elektron dağılımı iki, sekiz, on sekiz, sekiz şeklindedir. Buna göre X'in yerini bulun demişiz. Bakın X eksi ikide toplamda kaç elektron var diye sorarsak on, on sekiz, yirmi sekiz, sekiz daha toplamda otuz altı elektronu vardır. Öyleyse X'in atom numarası ya da proton sayısı otuz dört olur. otuz dördün katman dağılımını yaptığımızda iki, sekiz, on sekiz, son katmana da altı elektron gelmektedir. Bakın toplamda dört katman olduğundan dolayı dördüncü periyot, son katmanda altı elektronumuz var. Bundan dolayı altı A grubunda bulunur diyoruz X elementimiz. Evet, sorumuzdayız. X eksi birin katman dağılımı iki, sekiz. Bakınız X yükü eksi bir, iki, sekiz ise ondur elektron sayısı. Öyleyse proton sayısı dokuzdur. X'in cetveldeki yerini bulacaksak kesinlikle unutmayalım, proton sayısını dağıtmamız lazım. ikiye yedi olur dağılımı. iki tane katman olduğu için ikinci periyot. Son katmanda yedi elektron olduğu için yedi A grubunda bulunur diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzdayız. Üçüncü periyot yedi A'da bulunan. Bakın üçüncü periyot yedi A'daysa iki, sekiz, yedidir. Yani bu X atomunun proton sayısı on yedidir. Bunun diyor ki artı beş yüklü iyonunu düşünelim. E, yükü artı beş olursa e, elektron sayısı on ikiye düşecektir. Katman dağılımı da iki, sekiz, iki şeklinde olur diyoruz arkadaşlar. iki, sekiz, iki şeklinde olur katman dağılımımız. dağılımımız.
Üçüncü sorumuzdayız. X artı üç ve Y eksi iki iyonlarının elektron sayısı neon on ile aynıdır. Bakınız X artı üçün elektron sayısı onmuş. Öyleyse protonu on üçtür. Y eksi ikinin elektron sayısı on, yani proton sayısı da sekizdir. Yer bulurken proton sayısı dağıtılır. on üçü dağıtırsanız iki, sekiz, üç, yani üçüncü periyodun üç A grubunda çıkar. sekizi dağıtırsak ikiye altı, yani ikinci periyodun altı A grubunda çıkar arkadaşlar. Ve dördüncü sorumuzdayız. X atomu iki elektron verdiğinde elektron dağılımı iki, sekiz, on sekiz, sekiz şeklinde olmaktadır. X'in periyodik cetveldeki yerini bulun demişiz. Bakınız arkadaşlar, iki, sekiz, on sekiz şeklinde olduğunda bu element dördüncü periyodun sekiz A grubunda bulunan element olur. E, iki elektron vererek dördüncü periyodun sekiz A'sına benzediysek, iki elektron vererek dördüncü periyodun sekiz A'sına benzediysek, o iki elektronumuzu geri aldığımızda yerimiz iki büyüyecektir. Yani beşinci periyodun öncelikle bir A'sı, sonra beşinci periyodun iki A'sına geleceğiz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.